Sizler için Dikili'ye yeni açılan bir mekan önerisinde bulunmak istedik. Buranın adı En La Costa ve İspanyolca'da sahilde demekmiş. İçinde kahveden alkole, pizzadan tatlı çeşitlerine kadar geniş bir menü yelpazesi sunan çok yönlü bir mekan. Sipariş için beklemenize gerek kalmadan kurdukları sistem üzerinden ekrandan seçip kartınızla ödemenizi yapabiliyorsunuz. Kış sezonu için dışarıya kamp ateşi kurulmuş. Yani her sezon tercih edilebilecek bir yer. Dikili'yi tanımak isteyen herkesin mutlaka gitmesi gereken yer Dikili Kent Arşivi Müzesi.
Müze şehir merkezinde, ulaşılması kolay ancak biraz ara sokaklarda kalıyor. Müzede çekim yapmamamızı rica ettikleri için içeriği mutlaka kendiniz gidip görmelisiniz. Antik çağlardan başlayarak Dikili'nin kuruluş ve gelişim hikayesinin anlatıldığı, M.Ö. 12.000 yılından günümüze uzanan akışın sözlü, tarihi çalışmalarıyla desteklenerek dijital öğelerle interaktifliğinin de sağlandığı, hatta içinde çocuklar için bir bölüm bile bulunduran bu müzeyi mutlaka ziyaret listenize eklemelisiniz.
Burası Atatürk Meydanı. Atatürk Meydanı resmi bayram ve törenlerin, çeşitli organizasyon, konser, tiyatro ve gösterilerin yapıldığı meydandır.
Pazar yerine de uğradık. Dikili'nin pazarı salı günü olduğu için diğer günlerde otopark olarak kullanılıyormuş. Pazarda yine de bazı satıcılar satışlarına devam ediyorlardı.
Sırada M.Ö. 6. yüzyılda yapılan ve bugünkü görünümü M.Ö. 14. yüzyıla tarihlenen Çandarlı Kalesi var. Türkiye'nin en iyi korunmuş kalelerinden biri olan Çandarlı Mahallesi'ndeki tarihi yapı, içinde bulunduğu yarımadanın karayla bağlandığı kısma yakın, doğu-batı yönünde eğimli, kayalık zemin üzerinde yer alıyor. M.Ö. 6. yüzyılda o dönemki adıyla Pitane'yi koruma amaçlı inşa edilen kale, M.Ö. 14. yüzyılda Foça'yı ele geçiren Cenevizliler tarafından bugünkü görünümüne kavuşturuldu. Osmanlı Sultanı II. Murat döneminde fethedildikten sonra Sadrazam Çandarlı Halil Paşa 15. yüzyılda yeniden restore ettirilen kale, sağlamlaştırılıp korunaklı ve daha işlevli hale getirildi. Bergama Müze Müdürlüğü tarafından yapılan sondaj kazılarında farklı seviyelerde duvar kalıntıları ve döşemeler ortaya çıkartılırken iç avluda da bir Bizans sarnıcı tespit edildi.
Dikili Balıkçı Barınağı'na geldik. Burası samimi, doğal ve herkesin tanımadığı insanlarla bile sohbet edebildiği yaz kış kalabalık bir yer. Çayınızı içip manzaraya karşı tavla oynayabilirsiniz ya da evden kendi hazırladığınız kahvaltılıklarınızı denize karşı yapmak isteyebilirsiniz. Muhakkak gelmeniz gereken hoş bir yer.
Bir diğer mekan önerimiz Sünger Pub. Çok eskiden şapel olan bu binayı Sünger Bob çizgi film konseptli bir bara çevirmişler. Tavanında şapelin haç işaretlerinden izler kalmış. Konum olarak merkezde Kent Arşivi Müzesi'nin hemen yanındaki sokakta.
Yani diğer yerlere kıyasla Dikili'deki balıkçılık çalışma açısından
Deniz her yerde zor. Ama Dikili balıkçısı bir açık deniz gibi değil. Daha rahat.
daha rahat, daha
Daha rahat denize çıkabiliyor. Yani yılın başka bölgelerde eğer balıkçı yılda 100 gün çıkıyorsa Dikili'de 300 gün çıkıyor. O yönden çok fazla bir şey yok. Zahmeti yok yani.
Peki Dikili'deki iş imkanları, yani denizdeki iş imkanını biliyoruz. Ben de buralıyım. Hani çoğu arkadaşım denizde, işleri denizde. Onun dışında Dikili'de başka iş imkanı neler var mesela?
Onu arkadaşlar bilir.
Siz biliyor musunuz?
İş imkanı yok.
Burada bir şey yok, yok.
Bir fabrika yok.
İş imkanı yok.
Evet, burada
Yok. Hep
Yani
yani genelde Dikili'de o zaman denizcilik
sanayi var.
sezonluk olur.
yapılabilir de diyebilir miyiz?
Yani tam da değil yani.
Turizm.
Turizm.
Şimdi son zamanlarda bu turizm arttı yani gezi tekneler oldu.
Turizm o da
Bunlar da biraz şey ama o da herkese hitap etmiyor yani.
tabii.
Herkesin bir kazancı değil. Mesela tarla diyelim yok, sanayi diyelim yok. Yani böyle dar yerdeyiz yani.
Evet.
Yani çok dar yer.
Çocuklar, ben çocukluğumda buraya geldiğim zaman bu binaların hiçbiri yoktu.
Bütün evlerin bahçeleri tütündü biliyor musun? Komple herkes tütününü dizmiş.
Yani.
Değil mi Bilal?
Yani.
Her evde bu, yani her evin çevresi tütün.
Yani.
Herkes tarlasını ekiyordu. Pamuk her yere ekiliyordu. Şimdi ben bir bırakıyorum ama bahçeleri de bir tütün yaprağı görmüyorum. Yok.
Yok, şu anda Soma'ya doğru var.
Olan da zaten bina oldu. Yani ekilecek alan da kalmadı.
Yani buralarda yok. Kaldırdılar bunu. Tütün olayı bitti yani.
Dikili'deki en meşhur yiyecek nedir? Yani Dikili'de ne yenir? Biz mesela buraya gezmeye geldik. Sizce ne yiyelim?
Vallahi bir şey yok yiyecek. <laughs>
O da kalmadı.
Gerçekten yok ya. Ben ne bileyim. Burada balık desen doğru düzgün balık kalmadı. Ne bileyim ne bir köftesi vardır. Ne bileyim falan falan yeme.
Vardı ya bir eski köftecimiz bizim.
Hangisi?
Rahmetli mi oldu o? Bir arada vardı bir.
Bu araya da onlar bitti onlar.
Bitti onlar değil mi?
Zeytinyağı nasıl peki? Biz mesela araştırdığımızda zeytinyağının iyi olduğunu duyduk.
Güzeldir Dikili'nin zeytinyağı.
Zeytinyağımız güzel. Yani bu Bademli tarafında falan.
Güzel.
Şimdi Dikili'nin kendi fazla bir şeyi yok. Yani zeytin olayı yok. Bademli tarafında var. Ne bileyim bu Ayvalık tarafında var. Yani bizim Dikili'de şu anda öyle ağam bir zeytin yok. Ha bu arka Çandarlı'ya doğru var zeytinleri. O zeytin dayaları var. İyi yani zeytin olarak da iyi. Güzel.
Yağımız güzel ya.
Yağ olarak güzel.
Yani Ayvalık tabii çok iyi. Ama burası da güzel. Burası da güzel. Belirli mevsimlerde kullanıyoruz.
Ya balık için yem olarak mı kullanılıyor deniz patlıcanı?
Ya biz onu öyle kullanıyorduk yani. Hiç başka amaçla o toplanmıyordu denizden.
Satılıyormuş galiba. Hani çok değerli bir şey olduğunu söylüyorlar.
Ya satılıyor ve çok korkunç paralar dönüyor yani. Zaten o çok korkunç.
Evet öyleymiş. Ben de öyle.
Evet.
Peki hani ne için sana bunun alıcısı kim?
Vallahi alıcısı bizim Türkiye'de aracılar var. Yani zaten onlar ilk bu iş alınmadan önce tesadüf bana denk geldiler Cunda'da. Dediler ki biz bu işi yapmak istiyoruz. Tesisi kuracağız. Gereken imkanı sağlayacağız. Bunu yapar mısın dediler. Nereden buldularsa beni. Dedim ki kardeşim ben bu işe karşıyım.
Söylemişler.
Hani ben bu işin parasına marasına da değilim. Yani ben bu işi yapmam. Yapacak olan biri varsa adamlar iyi aldılar.
Ya.
Trilyona vurdular.
Evet.
Ben teptim, bitirdim. Ben yapmadım o işi.
Hatta bir tekne battı galiba yakın zamanlarda.
Onlar tutucular. Bir de bu işi alıp satanlar. Yani senden 100 liraya aldığı patlıcanı o 1000 liraya satıyor.
Evet.
5000 liraya satıyor. Ben duyduğuma göre çok korkunç rakamlara, dolar olarak çok korkunç rakamlara satılıyormuş. Hani bu tabii ki tutulsun. Yani eğer bu gerçekten insanlığa faydası olacaksa tutulsun ama bilinçli tutulsun, bölge bölge tutulsun, zarar verilmeden, denizin zemini tahrip etmeden tutulsun.
Evet.
Ama eşim de Dikilili zaten. Ya çocukluğumdan beri gelip giderim. Eleştirdiğim ne olabilir ki Dikili? Ha işte gözünün gördüğü yerleri eleştiriyorum. Şu yapılan beton binaları eleştiriyorum mesela. Eski Dikili, havadar Dikili, havaalan Dikili. Şu an boğulan bir Dikili var.
Yani işte o müstakil evler 400-500 metre kare arsalarda olan tek katlı müstakil evler o 6 katlı 7 katlı apartman oldular. Ne oldu? Herkes birbirinin nefesini kesti. Eskiden imbat rüzgarı estiği zaman kademe kademe evler, herkes o havayı alırdı. Şimdi boğuluyorsun. Öndekiler alıyor, arkadakiler hepsi boğuluyor. Ha bu biraz da şeyden tabii zaruretten kaynaklandı. İnsanlar güç yok. Çoluğu çocuğu evlenecek. Şimdi sizin bir eviniz var. Adam geliyor diyor ki ben sana 5 tane daire vereceğim. Ha, yaşamın kısıtlanıyor. Belki bir kafese giriyorsun ama vermek zorunda kalıyorsun. İşte birçok insan da zaten o şekilde verdiler. Teyzem de dahil.
Yani.
Hep buradan kaynaklandı. Yoksa onlar çok rahatlar, çok güzel yaşıyordular. Şimdi hiç memnun değiller. Yaşamak bile istemiyorlar. Teyzem Cunda'ya kaçıyor. Bir kümeste kalıyor Cunda'da. O bile onu mutlu ediyor. Ama burada mutlu değil. İşte bunları yadırgıyorum. Bunları eleştiriyorum. Bu olmaması lazım. Şu beton yığını olması lazım. Sahil güzel olacak. İnsanlar nefes alacak. Oturabileceği bir yer olacak. Ben bunu öldüreyim. Ama desinler ki işte Bilal Reis 5000 kasa balık tuttu. Bir şey kazandım, hayır, yeme sattı. Kasa parasına verdi. Ama Bilal tuttu o balığı.
Yani.
Yani burada biraz daha aslında o nasıl denir statü belirtisi mi? Çok fazla balık tutma.
Ya şöyle aslında yasa sözde var. Kota konuldu. Teknelerin boyutuna göre işte 20 metreyse sen 300 kasa tutacaksın. İşte sen 50 metreysen sen 500 kasa tutacaksın. Kotalar var ama kim uyguluyor? Balık boyutu da var. Hamsinin bir boyutu var değil mi? Şu kadar hamsiyi yakalıyor adam. Kim denetliyor? Hepsi de şeye gidiyor. Balık un fabrikalarına gidiyor. Zaten Türkiye'de bilmem kaç bin tane un fabrikası var. Bu yanlış zaten. Yani balık unu fabrikası ne demek yani? Şu kadar küçücük balığı tutup un fabrikasına veriyorsun. Yarın
Yani şu an tekne boyutuna göre balık boyutları değişiyor o zaman, öyle mi?
öyleydi. Ben en son 2009'da istifa ettim. Kota kondu işte o. Şu an nedir bilmiyorum. İlgilenmiyorum o konularla.
Peki Dikili'deki en fazla ya da en verimli balık, en çok hangi balık tutuluyor?
Şimdi bizim burada Ege'nin bilhassa en güzel, en verimli, en lezzetli balıkları mürekkep balıkları, ahtapot, sübye, kalamar. Yani bu yörenin mürekkep balıkları Türkiye'nin en leziz mürekkep balıklarıdır. Ta Bozcaada'ya kadar. Usa. Ha, balık burada barbun olur, tekir olur. İşte Bilal daha iyi bilir.
Yani sardalya.
Sardalya olur. Olta balığı olur, çipra, sargoz, karagöz, mercan, o tür balıklar olur. Bizde Ayvalık'ta biraz daha fazladır.
Peki mevsimden mevsime balık türleri veya tutuş şeyi artıyor ya da değişiyor mu?
Lezzet olarak. Pelajik balıklarda fark ediyor.
Lezzet
Mevsim olayı, evet. Ama dipte yaşayan balıklarda pek o kadar fark etmiyor. Onlar her zaman lezizdir, daha lezzetlidir, yağlıdır. Bir yüzeysel balıklar işte mevsime göre onlarda oluyor. Lezzet olayı, yağlılık olayı değişiyor.
Balık tutmak. O düzeye gelmişler. İmreniyorum tabii ben bir balıkçı olarak ama hani isterim ki ülkemizde de aynı şeyler olsun. Çok zor.